Ayın altında kağnılar gidiyordu, kağnılar gidiyor. Sivas yollarında geceleri katar katar kağnılar gider, tekerleri meşeden. Ağız dil vermeyen köylüler, odun mu, tuz mu, hasta mı götürürler. Ağır ağır kağnılar gider Sivas yollarında geceleri. Ne yıldızlar kaynaşır gökyüzünde, ne sevda ile dolar taşar gönüller. Bir rüzgar eser ki bıçak gibi, el ayak şişer. Sivas yollarında geceleri ağır ağır kağnılar gider. Kamyonlar gelir geçer, kamyonlar gider, toz duman içinde. Şavkı vurur yollara. Arabalar dağılır, şoförler söver. Sivas yollarında geceleri katar katar kağnılar gider. Ülkemiz şiir sanatının değerli şairlerinden olan Cahit Külebi'nin şiirleri buram buram Anadolu kokar. Konuları Anadolu görünümleri, çağının Anadolu yaşamının yoksullukları ve yoksunluklarıdır. Dizeleri ise masallardan, türkülerden alınma gibidir. Yalın, derin, mistik ve koyu renkli. Külebi'nin en tanınmış şiiri belki de Sivas yollarında giden kağnıları anlattığı şiirdir. Şair burada bir seyirci olarak geceleri Sivas yollarında ağır ağır giden bitmez tükenmez kağnı kafilelerinin geçişini izlerken gözlemlediklerini ve hissettiklerini anlatır. Şair Cahit Külebi 1917 doğumludur. Şiir gözüyle bakar Anadolu'ya. 1923 doğumlu çağdaşı ressam Mehmet Pesen ise resim sanatının gözüyle bakar aynı Anadolu'ya. O da özellikle yarı soyut dönemi olan 1970'lerde bol bol kağnı resimleri yapar. Daha sonraki minyatür döneminde daha küçülüp figüratif bir görünüm kazanan Pesen kağnılarının en büyük boyutlarda resmedildiği tablo önümüzdeki tablodur. Ve asıl ilginç olan da Mehmet Pesen'in bu tablosunun ardındaki esin kaynağının Cahit Külebi'nin bu şiiri oluşudur.
Pesen de adeta Külebi'nin durduğu noktadan onun gözüyle bakar karanlık gecede katar katar geçmekte olan kağnılara. Aynı yalınlık, aynı derinlik ve aynı mistik koyuluk içinde. Ve onun resim dili de tıpkı Külebi'nin masallara, türkülere yaslanan şiir dili gibi Anadolu'nun nakışlarına, kilimlerine, hatta sonra sonra sanatsal kimliğine damgasını vuracak kadar minyatürlere yaslanır. Kompozisyonun içindeki kağnı, öküz, insan şekilleri gecenin karanlığı ve ilerleyen kafilelerin çıkardığı toz bulutları içinde keskin çizgilerden, figüratif tanımlamalardan hayli uzaktırlar. Dolayısıyla yarı soyut bir belirsizlik içinde gelip geçerler. Pesen, yarı soyut öncesi nakış döneminin bazı özelliklerini de taşımıştır bu kompozisyonuna. Ön ve arka düzlemlerdeki kağnı, kağnı üzerinde oturan kadın ve nihayet kağnıyı çeken öküz figürleri, kompozisyonun dört ana bölümü içerisinde birbirlerini soldan sağa doğru akan bir zikzak boyunca tekrarlayarak bir kilim nakışı görünümü oluştururlar. Bu figürlere daha yakından tek tek bakacak olursak, bu sefer de bir yandan bu yarı soyut kilimi oluşturan figürlerin altındaki desen sağlamlığını fark ederiz. Bir yandan da bu desenin fırça ve boyanın katkısıyla tuval üzerinde nasıl bir ustalıkla şekillendiğini görürüz. Ve böylece geliriz Bir Ömür Mehmet Pesen dizimizin bir bölümünün daha sonuna. Bu bölümde Cumhuriyet'in kuruluş yıllarını yaşamış biri şair, diğeri ressam iki sanatçımızdan söz ettim. O yıllara damgasını vuran bir ulus yaratma ideolojisi gereği resimde, müzikte, edebiyatta yerel olana yani Anadolu'ya odaklanma sürecinin içinde sanatçı kimliklerini oluşturan bu iki ustamızın o Anadolu'nun bir anına bir şiir, diğeri de resim gözüyle bakışlarını göstermeye çalıştım. Cahit Külebi'yi ve bu tablosunda onun şiirinden esinlenerek adeta o şiiri resmeden Mehmet Pesen'i saygıyla anarak bitiriyorum sözlerimi.
Ayın altında kağnılar gidiyordu, kağnılar gidiyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru.